Amin Songülcüğüm, amin. Allah bereketini koysun demiş Songülcüğüm kız. Mersin'li biliyorsun değil mi? Merve'ydi adı da.
Ay selam olsun.
Ay hep Merve olarak alış, alıştık ya. Songülcüğüm, Mersin'e selamlar.
İlk ilk takipçilerimizden.
Şule Hanımcığım demiş ki kuru papatyalar da içine çok yakışmış. Ay Şule Hanımcığım öpücükler Bursa'ya. Çok yakıştı gerçekten. O kuru papatyalar var ya. Köyden geldi, köyden. En güzel böyle köy. Gerçekten Adana'nın güzel köyleriymiş be. Nereler varmış da bizim haberimiz yok. Ben diyorum ya bazen bizim köyler böyle yazı gibi kupkuru olurdu. Adana'dan sıcak olurdu. Sonra Defneciğim yazmış. Bak Metin hesabıyla ama Defne adı. Ee, eşinin telefonunun bazen oluyor yani şeyin. Bak canım ya nasıl da güzel bakıyor evladına. Nurlarda uyuyor. Canım annem demiş. Bak annemin e, videosunu.
Aa,
Çok etkilenmiş. Sabah sabah çok duygulandım diyor.
nur içinde yatsınlar.
Daha bunun kaç tane yazmış? Sabah sabah yeni uyandım. Boğazım düğümlendi melek anne. Canım benim nurlarda uyu. Canım nurlarda uyu. Beyaz meleğim. Hep bunlar ayrı ayrı yazmış. Çok etkilendim. Sabah sabah uyandım. Bu video karşıma çıktı diyor. Annemin videosu. Nasıl da kızına bakıyor yüzüne diyor. Hep bakardı ya ben konuşurken.
Canım, canım benim. Senin ne dediğini dinlerdi.
Çok dinlerdi ya.
Evet.
Çok mutlu olurdu. Yemek yapacağım zaman hele kokusuna. Kokusu gelirdi. Annem biraz yatsın derdim. Hani gelmesin video çekerken şey. Çünkü hemen e, yemek yemek istiyordu ya pişmeden.
Yani evet.
Böyle yemeğin kokusunu duydum geldim. Ne güzel bir şey pişiyor derdi. Sonra heh. Aşkım ne yapıyorsun? Temizlik zamanı mı?
Tripod yok, lamba yok, hiçbir şey yok. Işığı ayarlayamıyorum. Yani
Ben bu, bu ışıkta oturuyorum. Sen karanlıkta kalıyorsun, yanlış oluyor. Aslında daha güzel çekmesi gerekmez mi? Ben ışıktayım.
işte ek ışıklar istiyor, yanlardan falan ışıklar istiyor.
Ne yaparsınız, ne yaparsınız?
Bir
Ben vallahi pazardan taze fasulye aldım. Ulan bir pahalanmış yetmiş lira kız. Bir kilo aldım kız.
bugün ne yapacaksın?
Bugün e, taze fasulye yaparız diye düşünüyorum. Ama kabağı mutlaka pişireceğim.
Ha. Ya şimdi bizim şöyle bir şeyimiz var. Bugün ne yapacağız deriz, yapamayabiliriz yani.
Bak bugün ne yapacağız diyor. Sonra kapanış makarnayla oluyor. Ama fasulyeyi yapmayacaksak kabağı yapayım. Bak ta, tazeyken. Köy kabağı aldım on liraya. Aslında ondan var ya çok güzel şey de olur kız. Bak göstereyim Nurhan. Sen onun şeklini gördün mü?
Acıktım mı?
Kız çay içmekten mahvoldum kız. Çay artık şey yapsak mı kahvaltımızı?
Sen görmediğin için kabağımın güzelliğini.
Niye? Ay onu güzel bir şey koysan.
Bak bak. Dolma mı yapsak acaba böyle Nuran koca koca? <laughs> Çok da büyük değil de.
Nedense görüntüsü çok etkiler insanı değil mi?
Kız bak kız. Ay çok etkileniyorum ben kabak. Ay köy kabağı kız. Ah, ah. Bunun da kilosunu on liraya aldım kız. elli kilo alasım var ama nerede saklayayım? <laughs> Çok tatlı değil mi? Taş gibi. Yani bak inan ki dolma da olur ama.
Bu yeşil kabak daha hoş bir şey veriyor. Görüntü olarak çok hoşuma gidiyor.
Bunu kabak çitmesi yapacağım. Adana'nın meşhur kabak çitmesi yapacağım. Takipte kalın anacığım. Biraz sonra yaparım. Çok güzel. Bir buçuk kilo aldım. Adam vallahi iki kilo kadar verdi. Yanlışım yok. Çok bayağı hiç almadı üstünden yani.
Hepsini yapacak mısın?
Ha?
Hepsini.
Hepsini yapacağım canım.
Hmm.
Kabak.
Kızartma falan yapmayacağım.
Kızartma alırım taze taze. Geçen de de dedin kızartma yaparız dedin. Gerçi sen yapmıştın onu.
Ne yaptım ben?
Kızartma yapmıştın kız birinde, hatırlıyor musun? Şaşırdım ben sana. Dışarıdan geldim. Yemeğin yanına iki üç tane kabak kalmıştı, kızartmıştın.
Ay, daha çay içecek misin sen? Kız karanlıkta duruyorsunuz kız kedimle.
Ben bir tane daha alırım.
Ha, ha, şöyle yapayım.
Bir tane daha alırım. Çay içiyoruz anam, çay zayıflayacağım. Arkadaşım sabah çok sinirlendi.
Niye?
O da tesadüf eskiden böyle damda bir çektiğim videoyu görmüş böyle. Kız ne kadar zayıfsın, neden kilo aldın diyor. Manken gibiymiş. Ne dedim. Ben de diyorum dedim. Ne zaman şu bu ara çok neyse siyah giydim belli olmuyor da. <laughs>
Seni karanlıkta bir şey yapayım hiç belli olmasın.
Tombiş tombiş olmuşsun dedi. <laughs> Hani her gün görüyor ama videoda olunca anlıyor.
Çaydanlığımıza çok linç gelir gibime geliyor.
Linç edin linç.
<laughs> Vallahi olacak ya.
Vallahi linç edin. Bunu hipoyla yıkattırmıyor Nuran.
Dur karanlık çekeyim hiç belli olmasın. Evet.
Bunu çaydanlık şeyi yıkattırmıyor. Bu da damlatan bir çaydanlık. Burası.
Ben hiçbir deterjan kullanmam çaydanlıkta.
Çay deterjan değmeyecek bunun içine. Çay içemez. Kimse dokunamaz Nuran'ın çaydanlığına. <laughs>
Şadiye ablama selam olsun. O her
Ablacığım mesela her gün şey koyar, limon tuzu koyar. Her gün.
evet ben
Tuzluğu da koyuyor. Koyma abla diyor. Koyma tuz.
yok limon tuzu yapıyor.
Limon tuzu koyuyor.
Evet.
Bizimkinin içini kirecini görseniz Anavarza Kalesi gibi böyle şey sarkıtlar, likitler kesinlikle koydurmaz Nuran.
Vallahi onu uğraşana kadar
Kesinlikle limon tuzuna bile karşı.
yeni olsun ondan iyi artık yıkanmaz o.
Yani bak bir bardağı şu bardağı yüz kere yıkayan akşama kadar onu yıkamaz yıkattırmaz. Çaydanlığıma valla öyle kişi var mı çok merak ediyorum.
Evet sizler ne yapıyorsunuz? Her gün yıkayanlardan mısınız?
Çaydanlığıma dokunmayın, ne yaparsanız yapın diyor Nuran. O çayın tadı değişir diyor.
Ay çok karanlıkta. Böyle çekim ne olacak ya?
Ya neden karanlık ya?
Almasam da orası da şey olmuş.
Allah Allah. Niye karanlık?
Daha ne kadar aydınlık olsun.
İyi, böyle çekeyim ben.
Parıl parıl parlıyor.
Dizimi tripod olarak kullanayım.
Vallahi billahi kız. Neyse işte sabah bunun şarjı bozuldu.
Abi bunu çaydanlığı yine soruyorum. Her gün yıkıyor musunuz? Hiç yoksa böyle sabit. Ama dışını silebilir insan ama onun.
Diyorum ki ben onun dışını gel limonlayayım ovayım diyorum. Sakın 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 içine bir şey değer o koku gitmez.
Onu da
Niye gitmiyor? Bardaklardan niye gidiyor o zaman diyor. Bardağı niye yıpılıyor her gün?
benim takıntım var.
Çaydanlığına dokundurmayan kimler? Vallahi merak ediyorum. Bu bir hastalık olmalı. Bardak mesela bulaşık yıkansın. Bir tane şüphe duysun hafiften çamaşır suyu az konmuş olsun. Tekrardan o bulaşığı tekrar yıkıyor.
Çay içi bak bardağıma. Bir de bu bardakta kullanıyorum devamlı. O da kireç bağlamış. O da bir takıntı. O fincanda içeceksin devamlı sürekli.
Bak bunu yeni almış. İçmiyor. Ben de beğendim artık.
Şekli şey olacak. Aynı şekilde olacak. Üretmiyor şimdi o firma neyse göremiyoruz. Değil mi?
He. Eskiden de küçükten başka içmezdim. Kız yandım ya, yandı ortalık. Valla bunlar da kaçacak diye kapıyı açmıyorum.
Ne?
Çünkü
Neyse devam var.
arkası biraz sonra.
Buna alışın. Sürekli kanalınızı kontrol edin.
Evet evet sakın kaçırmayın. Storylerimi. Story bu story. <laughs> Günlük story. <laughs> Biraz sonra Fatoş ne yapacak acaba?
Çaydanlığımızı konuşalım hadi.